Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Aşure ayına girdik. Rabbim cümlemize hayırlı, bol rızıklar nasip etsin. Cümlemize sağlık, huzur versin. Şöyle ben de aşuremi koydum. Odun ateşinde pişiriyorum. 2 kilo aşurelik buğdayımı koydum. Yıkadım 2-3 kere. İyice haşlayacağım şöyle iyice özleşene kadar kaynasın. Diğer malzemelerini de bir taraftan hazırlıyorum. Nohutumu, fasulyemi akşamdan ıslamıştım. Haşladım onları. Diğer malzemelerimi de böyle piştikten sonra katacağım inşallah. Bu şekilde böyle. Şöyle tüm malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Buğdayım haşlanıyor. Dün pazardan aldıklarımla, bakkalda olanla, köyde yaşadığımız için şimdi pek fazla da köyde bir şey olmuyor. Kuru kayısı, incir falan da yokmuş, alamadım onları. Şöyle fasulyemi, nohutumu akşamdan ıslamıştım. Haşladım onları ayrı ayrı. Fasulyemi bir önden yine de koyacağım tekrardan. Birazcık az pişmiş. Şöyle fıstığım var bolca. Fıstığı çocukluğumdan beri aşurede çok severim. O yüzden bol bol ekliyorum ben de. Şekerimiz, cevizimi. Ceviz de piştikten sonra ekleyeceğim. Karartmasın. Burada da çörek otu, karanfil, tarçınım var bir çubuk. Bir tane tarçın. Şöyle şurada da kuru üzüm. Onu da yıkadım, biraz suda ısladım. Şimdi onu da ekleyeceğim. Böyle bu şekilde tüm malzemelerim bu kadar. Kuruttuğum kayısım vardı. O da birazcık kararmış. O yüzden onu da eklemek istemedim, karartmasın diye. Rabbim herkese kolaylıklar versin. Yapma imkanı versin. Bol bereketler versin. Bu şekilde elimizde olanlarla, aldığım, yapabildiğimiz imkanlarımızla yapalım. Konuya komşuya dağıtalım. Bizim buralarda da böyle konuya komşuya dağıtırız. Şöyle buğdayım da haşlanıyor arkadaşlar. Hemen hemen pişti. Şöyle bakın. 2 kilo koymuştum. Tavama fazla geldi. Birazını aldım. Onu da yoğurt çorbası için falan kullanacağım. Buzluğa koyacağım onu.
Bunu da böyle kendi suyuyla, böyle haşladığım suyla özünü şöyle suyunu süzdürmüyorum kesinlikle, haşladığım suyla böyle pişiriyorum. Malzemelerini de içine ekleyeceğim. Suyu sarı diye sakın süzmeyin. Sonrasında şeyi gidiyor, kıvamı gidiyor, tadı gidiyor. Böyle bu kıvamda olsun. Biraz da süt ekleyeceğim. Bir bardak kadar falan da süt ekleyeceğim üzerine. Şöyle kaynasın. Hemen şimdi fasulyemi de ekleyeyim. Şöyle fasulyemi bir 5-10 dakika önceden ekliyorum. Birazcık az pişmiş sanki. O yüzden nohuttan falan önce fasulyemi de ekliyorum hemen. Kaynadıkça kıvamını buluyor, özleşiyor. Şöyle ocağımın da altını yakayım, iyice kaynasın. Şöyle dışarı ocağımı yaktım arkadaşlar. Odun ateşinde çok güzel bir şekilde de pişiyor kolaylıkla. Şöyle fasulyemi önden atmıştım. 5-10 dakika kadar kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çörek otumu, tarçınımı, karanfilimi de ekledim. İlla her şey olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Elimizde, evimizde imkanlar neyse o şekilde yapalım. Şöyle kuru üzümümü de ekliyorum. Tabii bol malzemeli her zaman için daha güzel olur. İçine fındık, badem falan da olsa iyiydi ama ya ben biraz yapmakta acele ettiğim için alırdık aslında, onlar da olurdu içinde. Bu şekilde bunlarla yapalım. Allah'ım kabul etsin Rabbim. Cümlemize yapma imkanı versin, kolaylıklar versin. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi nohutumu da ekliyorum şöyle. Bir kilodan fazla şeker var. Onu da ekliyorum. Şöyle tadına bakarım. Yine eklerim tatsız olursa. Şöyle bir bakalım. Sonrasında yine ekleriz.
Şöyle bir bardak kadar da süt ekliyorum. Fazla eklemeyeceğim sütü. Bu kadar yeterli. Daha beyaz olması için. Şöyle fıstığımı da ekleyeyim. Yavaş yavaş kaynasın birazcık daha. Bayağı bir kaynadı aşurem. Kıvamı da çok güzel oldu. Sonrasında yine şeker ekledim. 2 kilo kadar şeker eklemiş oldum. Şöyle bakın, çok güzel oldu kıvamı. Küçük kaselerle değil de kaplarla konuya komşuya dağıtacağım inşallah. Rabbim kabul eylesin cümlemize. Yapma kolaylığı nasip etsin. Cümlemizin evine hayırlı bolluklar, bereketler versin. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Gel be. Muhammed. Kerim ne buldun? Kerim Bedran ne buldun? Bak boncuk gibi. Boncuk gibi. Bak boncuğa benziyor. Ben de bakayım. Dur onu şunu koyayım. Olur mu? Allah'a.